İkinci Krallar beşinci Bölüm. Aram Kralı'nın ordu komutanı Naaman, efendisinin gözünde saygın, değerli bir adamdı. Çünkü Rab onun aracılığıyla Aramlıları zafere ulaştırmıştı. Naaman yiğit bir askerdi ama cüzzamlıydı. Aramlılar düzenledikleri akınlar sırasında İsrail'den küçük bir kızı tutsak almışlardı. Bu kız Naaman'ın karısının hizmetine verilmişti. Bir gün hanımına, "Keşke efendim Samiriye'deki peygamberin yanına gitse, peygamber onu cüzzamdan kurtarırdı" dedi. Naaman gidip İsrailli kızın söylediklerini efendisi krala anlattı. Aram kralı şöyle karşılık verdi: "Kalk git, seninle İsrail kralına bir mektup göndereceğim." Naaman yanına on talant gümüş, altı bin şekel altın ve on takım giysi alıp gitti. Mektubu İsrail kralına verdi. Mektupta şunlar yazılıydı: "Bu mektupla birlikte sana kulum Naaman'ı gönderiyorum. Onu cüzzamdan kurtarmanı dilerim." İsrail kralı mektubu okuyunca üstünü başını yırtıp şöyle haykırdı: "Ben tanrı mıyım, can alıp can vereyim? Nasıl bana bir adam gönderip onu cüzzamından kurtar der? Görüyor musunuz? Açıkça benimle kavga çıkarmaya çalışıyor." İsrail kralının üstünü başını yırttığını duyan tanrı adamı Elişa ona şu haberi gönderdi: "Neden üstünü başını yırttın? Adam bana gelsin, İsrail'de bir peygamber olduğunu anlasın." Böylece Naaman atları ve savaş arabalarıyla birlikte gidip Elişa'nın evinin kapısı önünde durdu. Elişa ona şu haberi gönderdi: "Git, Şeria ırmağında yedi kez yıkan, tenin eski halini alacak, tertemiz olacaksın." Gel gelelim Naaman oradan öfkeyle ayrıldı. "Sandım ki dışarı çıkıp yanıma gelecek, Tanrısı Rabbin adını anarak elini cüzzamlı yerlerimin üstüne tutacak ve beni cüzzamdan kurtaracak" dedi. Şam'ın Avana ve Farpar ırmakları İsrail'in bütün ırmaklarından daha iyi değil mi? Oralarda yıkanıp paklanmaz mıydım sanki? Sonra öfkeyle dönüp gitti. Naaman'ın görevlileri yanına varıp, "Efendim, peygamber senden daha zor bir şey istemiş olsaydı yapmaz mıydın?" dediler. Oysa o sana sadece yıkan, temizlen diyor. Bunun üzerine Naaman, Tanrı adamının sözü uyarınca gidip Şeria ırmağında yedi kez suya daldı. Teni eski haline döndü. Bebek teni gibi tertemiz oldu. Naaman adamlarıyla birlikte Tanrı adamının yanına döndü. Onun önünde durup şöyle dedi: "Şimdi anladım ki İsrail dışında dünyanın hiçbir yerinde Tanrı yoktur. Lütfen bu kulunun armağanını kabul et." Elişa, "Hizmetinde olduğum yaşayan Rabbin adıyla ant içerim ki hiçbir şey alamam" diye karşılık verdi.
Naaman direttiyse de Elişa almak istemedi. Bunun üzerine Naaman, "Madem armağan istemiyorsun, öyleyse buradan iki katır yükü toprak almama izin ver" dedi. Çünkü bu kulun artık Rabbin dışında başka ilahlara yakmalık sunu ve kurban sunmayacaktır. Ama Rab kulunu bir konuda bağışlasın. Efendim, tapınmak için Rimon tapınağına gidip kendisine eşlik etmemi isteyince, tapınakta onunla birlikte yere kapandığımda Rab bu kulunu bağışlasın. Elişa ona, "Esenlikle git." Naaman oradan ayrılıp biraz uzaklaşınca, Tanrı adamı Elişa'nın uşağı Gehazi, "Efendim, Aramlı Naaman'a karşı çok yumuşak davrandı. Getirdiği armağanları kabul etmedi" dedi. Yaşayan Rabbin hakkı için peşinden koşup ondan bir şey alacağım. Böylece Gehazi Naaman'ın peşine düştü. Naaman ardından birinin koştuğunu görünce arabasından inip onu karşıladı ve "Ne oldu?" diye sordu. Gehazi, "Bir şey yok" dedi. Yalnız efendimin bir ricası var. Biraz önce Efraim'in dağlık bölgesinden iki genç peygamber geldi. Efendim onlara bir talant gümüşle iki takım giysi vermen için beni gönderdi. Naaman, "Lütfen iki talant al" dedi ve ısrarla iki talant gümüşü iki torbaya koyup bağladı. Ayrıca iki uşağına da birer takım giysi verdi. Uşaklar Gehazi'nin önü sıra bunları taşıdılar. Tepeye varınca Gehazi eşyaları ellerinden alıp eve koydu. Adamları da geri gönderdi. Sonra gidip efendisi Elişa'nın huzuruna çıktı. Elişa, "Neredeydin Gehazi?" diye sordu. Gehazi, "Kulun hiçbir yere gitmedi" diye karşılık verdi. Bunun üzerine Elişa, "O adam arabasından inip seni karşılarken ruhum seninle değil miydi?" diye sordu. Şimdi gümüş ya da giysi, zeytinlik, bağ, koyun, sığır, köle, cariye almanın zamanı mı? Bu yüzden Naaman'ın cüzamı sonsuza dek senin ve soyunun üzerinde kalacak. Böylece Gehazi, Elişa'nın huzurundan kar gibi beyaz bir cüzzamlı olarak ayrıldı.